Evet.
Urfaspor'un bir akarı yok. Hiçbir şey yok. Ya şimdi akar dedi Yusuf Hocam. Taraftarlar Derneği can suyu yaptı. Değil mi? Abone blok bilet satışı yaptı. Evet. Allah hepsinden razı olsun.
Kombine.
Komine bilet satışı yaptı. Kim aldı? Ben ona sordum. Bak ben yani yayına çıkmadan hepsini tek tek soruyorum. Sordum. Dedim hele ne kadar? Ya dedi onu bırak. Herkes delege sisteminden şikayet ediyordu. Ya kimse delege olarak kaydetmiyorlar, etmiyorlar, bilmem. 1 milyar 200 milyonu veremediler ya. Hele sor bakalım kaç kişi yeni kayıt yapmış.
Ben de yaptım.
Ya sen yaptın.
<laughs> Yani şimdi şöyle söyleyelim.
Başka kim yaptı? Bak Ümit Hoca.
Eylem, evet evet. Yani eğer
Yani sen delegeler yok efendim, delegeler bunun adamı yok, delegeler bunun adamı. Baba sen kayıt ol, senin adamı olsun.
evet.
Yani 20 kişi 30 kişi senin adamı olsun delege. Ha sen gel seçime. Ya adam seçime müracaat oldu. Kongre oldu, bilmem ne oldu. Tribünden bağırıyorlar, yönetim istifa, yönetim istifa. Ya hele düşün, yönetim istifa etti mi kim gelecek? Burada 10 maç kalmış, 10 maç. Yeni yönetim gelene kadar, kayyum atanana kadar 2 ay geçer. Zaten 2 ayda bütün maçlar bitiyor. Yani bunu düşünmeden bağırıyorlar yani hocam.
Yani
Tabii tabii evet.
Hakkıdır.
şimdi sadece
Bağırabilirsen, istifa da diyebilirsin. Ama farz et emin yetim dedi, ulan kızdım bırakıyorum. Kim gelecek? Ya yönetim kongreye gidiyor, liste verecek kimse yok. Yani ver sen, eğer sen Urfaspor'u tenkit ediysen Urfaspor'u sen yok efendim böyle oluyor, şöyle oluyor. Ya gel o zaman listeyi hazırla ağa, ben ön safta taraftarım. Kimse dilekçe vermiyor. Vermemezin sebebine korkuyorlar.
Aday çıkmıyor yani.
He, hani var mı bir şey, var mı? Yok abi, bir şey yok. O zaman konuşma kardeş, bu adamlara da destek çık. Yani bu adamlar elini taşın altına koymuşsa, yani sen her seferinde ya takım oynamıyorsa başkan mı oynasın? Ya şimdi bir sporcu bir hocayı vezir de eder, rezil de eder.
Muhakkak evet.
Yani Serdar Hoca'nın ilk geldiğinde aldığı sonuçları gözünüzün önüne getirin. Hepimiz dedik ulan ne kadar iyi bir hoca, nasıl? Gerçek bile yani hocam, yani Ümit Hocam.
Serdar Hoca'ya ikinci dönemi taraftarlar yaşattı.
Yani gerçeğini söylüyor hocam yani.
Şimdi burada yönetim suçlu. Ben bunu kabul etmiyorum.
Ha?
Niye suçlu? Bu hoca iyiydiyse niye gönderdin?
Ha.
Gönderdin kötüydü.
Niye getirdin?
Kötüydüyse niye getirdin?
Tabii tabii. Yani eleştirilecek yerler var tabii.
Yani bunu eleştirmemiz lazım.
Var he. He ya.
Birinci neden bu. İkinci neden Gürses Kılıç hatalı bir kadro yaptı. Bak ben bunu söyleyerek söyleyeceğim. Ama ne olursa olsun Gürses Kılıç 7 puanla liderken bu takımın başında kalmalıydı. Bu da yönetimin hatası. Bunu kabul etmemiz lazım.
Ama şimdi bak Yusuf Hoca, ben onun ardını da araştırdım.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim. Emin Yetim'i çıkartın o yönetimden. Yönetim çok kötü. Urfaspor yönetimi çok kötü. Emin Başkan tek başına mücadele ediyor. Yönetim diye bir şey yok Urfaspor'da. Benim kanaatim bu. Kimse kusura bakmasın.
Yani
Ya şimdi
Yani başkan tek mücadele ediyor.
Emin Başkan'la beraber işte Sait abinin dediği 3-4 tane yönetici ağabeyimiz var.
5 kişi 5. 5 veya 6 kişi.
Cihan Canbeyli
Toplam
6 kişi ha.
var. Ya ben sana söyleyeyim.
6 kişi ödeme yaptıkları diyorsunuz.
Ha.
Yani hem parasal konuda hem de takımla beraber.
Ha. Emin Başkan'a yani yardım oluyorlar.
Ha yani bunu samimi söylemek lazım. Şimdi Şanlıurfaspor yöneticisi bir defa Şanlıurfaspor'a yardım yapacak. Yapmak zorunda. Böyle bir kural tüzüğe koyulmalı. Yani geliyorsa 100 bin lira bağış yapacak ya. Yani o koltuğa oturuyorsan, başkan vekiliyim diyorsan, televizyonlara çıkabiliyorsan, ha kusura bakma bir 100 bin lirayı da Urfaspor'a feda edeceksin.
Cebden çıkaracaksın, yardımını da yapacaksın.
Evet.
Yani bunu da yapmasa
Yani
Yoksa bunu
yani neye gelirsen oraya ha.
bunu haksız mıyım? Şimdi bu konuya geldik ama bizim şu anda yönetimsel bir sorunumuz yok aslında. Bizim takım içerisinde uyumsuzluk, son pası yapamayan saha içinde sorun var.
ya saha içerisinde oyuncuların işte bak
Yani
Şimdi ben ona da Yusuf Hocam ben
Buca maçı Sait abi Buca maçı mesela bize iyi sinyaller verdi.
verdi.
şimdi
Birlik beraberliği.